Vay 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 kurban oldum bereketli olsun. Ne yapıyorsun sen?
Sağ ol size yemek yapacağım ya.
Hayırdır kız bu ne yeme? Ot ot. Bize otu mu yedireceksin?
Madımak madı. Bir de sarımsaklı yoğurdu dök ki. Oo, eti ne yapacaksın, kuzuyu ne yapacaksın?
Şimdi bu ne oluyor? Bana bir anlat. Ne yapıyorsun sen?
Ben size madımak pişiriyorum.
Madımalak.
Evet.
Annem acıdı mı?
Yani ot mu yiyeceğiz biz?
Allah Allah. Emre yeme etme. Bunun kilosu kaç lira pazarda biliyor musun?
Kaç para?
150-200. Ha, yemeseydiniz de götürsem de satsam ne vardı?
Vay vay vay. E peki şimdi sen ne yapıyorsun öyle elinde?
E şöyle mi yiyeceğim be Emre?
Paltayla. Ha kıyıyorsun.
Kıyıyorum.
Neli neli se- yapılır bu genelde?
Bunu kıyacaksın. Bir iyice yıkayacaksın.
Evet.
Ondan sonra ocağa koyacaksın, kavuracaksın, poşetlere koy.
Evet.
Dolaba koy. Kışın da tereyağıyla, sarımsağıyla pişir, yoğurduna. Oo!
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Hadi bakayım.
Anne sağ tarafta küpeğin biri var solda yok.
Ama ay gavur çocuğum. Dün bu şeye ge- aklım çıktı. Manyak mısın nesin lan git şuradan. Ya git Emre öyle şaka olur mu?